Merhaba, ben Kocaeli İl Sağlık Müdürlüğü Diyetisyeni Kamile Kaya. Sağlıklı ve zinde nesiller yetiştirmek için üzerinde durmamız gereken konulardan biri de beslenme olmaktadır. Öncelikle çocukların yeterli uykuyu aldıktan sonra güne sağlam bir kahvaltıyla başlamaları elzemdir. Kahvaltıda içerdiği protein ve demirden dolayı yumurtaya mutlaka haşlanmış veya omlet olarak yer verilmelidir. Yumurta aynı zamanda biyoyararlanımı, yani vücutta kullanılabilirliği yüksek olan bir besindir. Bunun yanında kemik gelişimi ve diş sağlığı için süt ve süt ürünlerine yer verilmelidir. Bir dilim peynir ve bir bardak süt içerdikleri kalsiyum ve protein sebebiyle iyi bir alternatif olacaktır. Domates, salatalık gibi söğüş sebzeler ve tam buğday ekmeğiyle bu menüyü zenginleştirebiliriz. Ara öğünde ise beslenme çantasında taze veya kuru meyvelere yer verilebilir. Meyveler içerdikleri yüksek antioksidan, vitamin, mineral ve posa sayesinde özellikle okul çağında grip, nezle, soğuk algınlığı gibi hastalıklara yatkınlığı artan çocuklarımızın bağışıklık sistemlerini güçlendirerek onları hastalıklara karşı koruyacaktır. Meyvenin yanında ceviz, fındık, badem gibi kuru yemişlere yer verilebilir. Faydalı yağ asitleri içermeleri ve enerji kaynağı olarak da sağlıklı besinler olmaları nedeniyle günde bir avuç kadar kuru yemiş çocuklarımız tüketmelidir. Ayrıca okul başarılarını arttırmada da yardımcı olacaktır. Tüm öğrencilerimize sağlıklı ve başarılı günler dilerim.